3, 6, 9, 11. gün akşamdayız arkadaşlar. Günün frekansını en çok yükselteceğimiz andayız. Bu sefer ne yapıyorduk? Her ayrı 3 dileğimizi 9'ar kez yazıyoruz arkadaşlar. Ve frekansımızı oldukça yükseltiyoruz. An be an maddi manevi zenginleştim. Kat be kat şükürler olsun. An be an maddi manevi zenginleştim. Kat be kat şükürler olsun. 9 tane yazıyoruz ve diğer 9'a geçiyoruz. Günlük en az 4 danışmanlık aldım. Kat be kat şükürler olsun. Günlük en az 4 danışmanlık aldım. <clears throat> Şükürler olsun. Kat be kat şükürler olsun. Günlük en az 4 danışmanlık aldım. Kat be kat şükürler olsun. 9 adeti de yazdık arkadaşlar. Ve daha sonrasında son 9'u yazıyoruz. Günlük kazancım 30.000. 2025 2026. Kat be kat şükürler olsun. Günlük kazancım 30.000. 2025 2026. Kat be kat şükürler olsun. 9 adet de onu yazdıktan sonra arkadaşlar her bloğun arkasında 17 saniye hissettik, hayal ettik, düşündük. Kat be kat şükürler olsun dedik. Üçünü bitirdik. Yine minimum 68 saniye maksimum size ait olan tüm alanı düşünüyoruz arkadaşlar ve şükür enerjisiyle frekansımızı tamamen yükseltiyoruz. Unutmayın, 10. günden sonra ne yapacaktık arkadaşlar? Akşam yatarken muhakkak sayfanızı bir kere okuyorsunuz ve şükür halinde yatıyorsunuz. Şu an frekansları yükseltme aşamasındayız. Az kaldı, en güzel günlerdeyiz. Lütfen frekansınızı yüksek ve temiz tutun. Günlük hayatımızda strese giriyor olabiliriz, negatif enerjilere dolaşıyor olabiliriz. Ancak bunu arındırmak ve temizlenmek adına muhakkak çalışmalar yapın, meditasyonlar yapın. Hiçbir şey yapamıyorsanız bir bardak, bir çay kaşığıyla veya tatlı kaşığıyla serpilleştirmiş, yani karıştırmış olduğunuz suyu muhakkak için. Bu şekilde enerjinizi yükseltebilirsiniz ve kat be kat şükürlerimizle 11. günümüzde bitirdik. Kat be kat şükürler olsun. 12. gün sabahta görüşmek üzere.